Eyüboğlu ailesi bir gecede iki derin acıyla sarsıldı. Anne öldü, bebek kayıp.
Biz bu gazeteci kadına mı gitsek? Belki o bulur Gülayşe'yi çöpe atanı. Çatal. Çatal geliyor, kaçın. Kaç kaç kaç. Mercan hızlı. Ne yapacağız şimdi?
Heh, ora çıkmaz sokak. Yakaladık herifleri Pamir, koş. Ee? Nerede lan bunlar?
Bu sokağa girdiler patron.
Lan köksüz tayfa. Benden kaçacağınızı mı sandınız lan? He? Lan sizin İstanbul'da benden saklanacağınız bir delik yok. Lan yerin dibine girseniz bulurum lan sizi. Lan! Lan! Oh! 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 Oh!
Mercan hadi.
Ali! Ali! Ali!
Mercan kaç. Mercan hadi. Bebeği kurtar.
Ali!
Mercan hadi dedim.
Yakala şunları Pamir!
On dakikanız var.
Gammazladın beni. Bir de yüzüme mi bakıyorsun?
Kardeşime göz dikene ne yapsaydım? Alnından mı öpseydim?
Göz diktim de ne yaptım Ali? Hırsına mı musallat oldum? Altı üstü bir kahvaltı edelim dedim lan. Belki kıskanırsa beni sever dedim. Sizinle sürünmektense bir yuvası olur dedim. Nikahımı alırım dedim. Bu mu lan göz dikmek?
Gülayşe seni istemez. Hem kimliksiz kızı hangi nikah alıyorsun Zümrüt?
Şart mı resmi nikah? Basar mı imam nikahını? He? Siz de ömrünüzün sonuna kadar korkmadan rahat rahat manzaraya karşı yaşarsın.
Lan sen canımın yarısı için pazarlık mı ediyorsun benimle? Sokakta kalmamak için kardeşimi sana mı vereceğim? Öldürürüm lan seni Zümrüt, öldürürüm. İmam nikahını değil cenaze namazını kılar.
Çek lan elini! Madem insanlıktan anlamıyorsun, çık toprağımdan. Yürü git, kimliksiz sürün sokaklarda. Şimdi kapıdakileri de ihbar edeceğim sizi.
Hadi et. Hadi beni ihbar et. Ama bir düşün. Sen sağlam mı kalacaksın arkada?
Ne yapacaksın lan? Beni gammazladın. Birkaç tane de adam dövdün. Yapacağım bu kadar. Ben ilk duruşmada çıkarım oğlum. Adam da kaynıyor. Daha iyilerini bulurum. Sen ne yapacaksın onu söyle. Felek doğarken basar mührünü Ali kardeş. Ya düşeş ya çilekeş. Zengin hep düşeş atar. Fakir de hep ateşte yanar. Bu dünya garibanın cehennemi be oğlum. Başını dikme Ali. Af dile. Eğil önümde. Ver bacını. Yoksa çilem bitmez.
Doğru diyorsun. Garibanın çilesi bitmez. Ama garibanın bir de neyi bitmez biliyor musun? Kardeşi. Bizde kaç gariban kardeş var şefim?
Bizim çöplükte yüz elli gariban var kardeş. Öbür çöplüklerden de beş yüz çıkar. Hurdacı çocukları çağırsam anında üç yüz kişi birden toplanır. Tekler çoğalır. Zaten ezilmekten bıkmışız. Ali ezin dese senin gibi kansızı seve seve ezeriz.
Anladık bu yalan dünya zalimin cenneti, mazlumun cehennemi. Anladık bir gün dibine gireceğiniz toprağın sahibi sizsiniz. Biz de toprak zenginin ama vatan fakirin deyip duruyoruz. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var deyip sabrediyoruz. Ama yuvamıza ve namusumuza göz dikersen dayanamayız be Zümrüt. Bütün garibanlar birleşiriz. Deriz ki azdan az çoktan çok gider. Sabretme, yak gitsin. Yaktırtma Zümrüt. Yakarsa bu dünyayı garipler yakar. Yaktırtma!